Galatasaray transfer bombalarını patlatıyor. üç imza birden. Ara transfer dönemi için çalışmalarına devam eden Galatasaray'da gelecek sezon için de hazırlıklar şimdiden başladı. Cimbom geniş rotasyonlu bir kadro kurmak isteyen Fatih Terim'in raporu doğrultusunda üç isimle ön anlaşma imzaladı. İrfan Can Kahveci transferi dışında kasadan herhangi bir bonservis bedeli çıkarmak istemeyen Sarı Kırmızılılar üç futbolcuyu da yeni sezonda kadrosuna katma kararı aldı. İşte o isimler. Salih Uçan. Galatasaray Teknik Direktör Fatih Terim'in gözdelerinden olan Salih Uçan'la her konuda anlaşma sağladı. Sezon sonunda Aytemiz Alanyaspor'la olan sözleşmesi sona erecek olan yirmi yedi yaşındaki futbolcu, yaz transfer döneminin başlamasıyla birlikte kendisini Galatasaray'a bağlayan imzayı atacak. Bu sezon Akdeniz ekibiyle yirmi bir maça çıkan Salih Uçan bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. Aytaç Kara. Galatasaray ara transfer döneminde transfer edileceği konuşulan Aytaç Kara'yı sezon sonunda kadrosuna katma kararı aldı. yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusuyla her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Aytaç'ı sezon sonunda bedelsiz olarak takıma kazandıracak. Bu sezon Kasımpaşa formasıyla on sekiz maçta görev alan Aytaç Kara iki gol ve iki asist üretti. Ve Fatih Kurucuk. Talipleri artan Marcao ve Luyindama için gelen teklifleri değerlendirmeye alan Galatasaray bu bölgeyi mutlaka güçlendirmek istiyor. Gelecek sezon stoper hattına birkaç takviye yapması beklenen Galatasaray'ın ilk olarak Fatih Karagümrük forması giyen Fatih Kurucuk'la anlaşma sağladığı öğrenildi. İstanbul ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi üç yaşındaki savunma oyuncusu bu sezon Süper Lig'de çıktığı on iki maçta bin yüz dakika süre aldı. Galatasaray çıldırdı. DeAndre Yedlin de Galatasaray'da. Omar El Abdüli'nin yılbaşı gecesi yaşadığı talihsiz kaza sonrası tedavisi devam ederken Galatasaray sağ bek pozisyonu içinde arayışlarını sürdürüyordu. Galatasaray'ın Newcastle United'daki sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan DeAndre Yedlin'le her konuda anlaşma sağladığı aktarıldı. Express Sport'un özel haberine göre Yedlin birçok kez Newcastle'da kalmak istediğini belirtse de bu isteği İngiliz kulübünde karşılık görmedi. Takımda kalmak adına uzun süre cevap bekleyen ve karşılık alamayan Yedlin'in Galatasaray'a evet dediği belirtildi. Yedlin'in kulübe yaptığı çağrıları görmezden gelinmesi nedeniyle büyük hayal kırıklığı yaşadığı belirtilirken C B S Sport'a konuşan Amerikalı oyuncu, "Şu anda Newcastle'dan kalmamı isteyip istemedikleri veya gidebilmem konusunda biraz netlik istiyorum" ifadelerini kullanmıştı. Bu sezon normalde Newcastle kadrosunda düşünülmeyen Yedlin, sağ bekte Javi Marcuelo ve Emil Krafth'ın koronavirüsle muzdarip oldukları dönemde forma şansı buldu. Newcastle'da bulduğu yetersiz şans nedeniyle takımdan ayrılmak isteyen Yedlin için Galatasaray'ın düşük bir bonservis bedeliyle transferi bitirmek istediği aktarılmıştı.
T R T Spor'un haberine göre ise her konuda anlaşma sağlandı ve yıldız oyuncunun yarın İstanbul'da olması bekleniyor. Devre arasında Henry Onyekuru, Halil Dervişoğlu ve Mustafa Muhammed transferlerini bitiren Galatasaray, Yedlin'le birlikte dördüncü transferine de imza attırmış olacak. Galatasaray, Sekidika'yı Konyaspor'a verdiğini KAP'a bildirdi. Galatasaray profesyonel futbolcu Jesse Sekidika'nın Konyaspor Kulübü'ne geçici transferi konusunda anlaşmaya varıldığını duyurdu. Galatasaray Sportif A Ş'nin kamuoyu aydınlatma platformuna yaptığı bildirimde, profesyonel futbolcumuz Jesse Sekidika'nın iki bin yirmi yirmi bir sezonu sonuna kadar İttifak Holding Konyaspor Kulübü'ne bedelsiz geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Buna göre futbolcu ve menajeri net iki yüz altmış bin euro tutarındaki bedelden feragat etmiştir. Ayrıca kiralama süresi boyunca oyuncunun tüm ücretleri İttifak Holding Konyaspor tarafından ödenecektir ifadeleri kullanıldı. Galatasaray'ın yeni transferi ilk antrenmanına çıktı. Mbaye Diagne'nin West Bromwich Albion'a transfer olması, Radamel Falcao'nun yaşadığı sakatlık sorunları nedeniyle hücum hattına bir takviye yapmak isteyen Galatasaray, flash bir isim adına görüşmelerde bulundu. Nico Schira'nın haberine göre Galatasaray, Chelsea'nin Fransız yıldızı Olivier Giroud için görüşmelerde bulundu. otuz dört yaşındaki Fransız golcüyle Galatasaray'ın yanı sıra Juventus, Roma ve West Ham'ın da temaslarda bulunduğu aktarıldı. Sezon başında forma şansı bulmakta zorlandığı İngiliz devi Chelsea'de son dönemin vazgeçilmezlerinden biri haline gelen Giroud'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bu sezon toplamda Chelsea formasıyla on dokuz maça çıkan Olivier Giroud dokuz gol atmayı başardı. Öte yandan Galatasaray'da yeni transfer Halil Dervişoğlu takımla birlikte ilk idmanına çıktı. Halil Dervişoğlu Brentford'dan yarım sezonluğuna bedelsiz olarak kiralanmıştı. Genç yeteneğin sözleşmesinde satın alma opsiyonuysa bulunmuyor. Kerem Aktürkoğlu için askerlik açıklaması. Galatasaray'ın genç yıldızı Kerem Aktürkoğlu'nun askere çağrıldığı yönünde çıkan haberler üzerine Sarı Kırmızılı Kulüp'ten açıklama geldi. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada, bugün sosyal medya üzerinden yayılan ve dedikodu temeline dayanan bir haber üzerine kulübümüz tarafından açıklama yapma gereği duyulmuştur. Profesyonel futbolcumuz Kerem Aktürkoğlu'nun gerekli ertelemelerin yapılmadığı gerekçesiyle bakaya düştüğü ve askerlik görevi için birliğine çağrıldığı yönündeki haberler tamamen yalandır. Vatani görevi için iki bin yirmi altı yılına kadar tecili bulunan Kerem Aktürkoğlu'nun yanı sıra futbol takımı kadromuzdaki herhangi bir sporcumuzun da kariyerlerine devam etmeleri adına benzer bir engeli bulunmamaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadeleri kullanıldı.
Galatasaray DeAndre Yedlin'le üç buçuk yıllık anlaşma sağladı. Yılbaşı gecesi Omar El Abdüli'nin geçirdiği talihsiz kazayla sarsılan Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar Newcastle forması giyen DeAndre Yedlin'le büyük oranda anlaştı. Amerikalı sağ bekin İngiliz kulübünden bonservisini alarak Sarı Kırmızılılara üç buçuk yıllık imza atması bekleniyor. Fatih Terim daha önce yaptığı açıklamada sağ bek transferi yapmayacaklarını, sezonu Martin Linnes ve Şener Özbayraklı ile bitireceklerini açıklamıştı. Ancak tecrübeli hocanın planları değişti. Tecrübeli hocanın her iki futbolcunun kötü performansı sonrası yönetimden sağ bek takviyesi istediği ve Sarı Kırmızılıların da Yedlin'in transferini bitirme aşamasına geldiği ifade ediliyor. iki bin on altı yılından bu yana Newcastle United forması giyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu bu sezon Premier Lig'de altı maça çıktı. Yedlin'in geçtiğimiz sezon üç ayrı bölgeden sakatlık yaşaması ise endişe yaratıyor. Galatasaray'a Mustafa Muhammed transferinde büyük müjde. Galatasaray'a müjde. Teknik direktör Fatih Terim'in kadrosunu görmeyi çok istediği Mısırlı Mustafa Muhammed'in transferinin önemli bir gelişme yaşandı. Mısır gazetesi El Vatan'ın haberine göre Zamalek ciddi bir finansal kriz içinde. Muhammed için Saint Etienne'le yapılan son görüşmenin olumsuz geçmesinin ardından Galatasaray'ın yeni bir teklifle kapıyı çalması kulüp açısından bir fırsat olarak görülüyor. Kulüp yöneticilerinden İbrahim Abdallah, Galatasaray'la yaptıkları görüşmeye sonradan bir menajerin dahil olması nedeniyle bir haftalık kriz yaşandığını ancak tekrar iletişim kurduklarında bu sorunun ortadan kalktığını belirtti. Abdallah, handbol, basketbol ve voleybol takımlarının maaşları on aydır ödenemiyor. Çok acil bir nokta iki milyon euroya ihtiyacımız var, dedi. Zamalek yöneticisi aynı zamanda Mustafa Muhammed'in Mısır'ın en iyi forveti ve en yetenekli oyuncusu olduğunu belirterek ona çok değer veriyoruz ve düşündüğümüz rakamın altında bir transfer olmasına izin vermeyeceğiz. Muhammed aynı zamanda çok büyük bir gelecek vaat ediyor. Açıkçası Galatasaray'dan yeni bir teklif gelince şaşırdık. Onun ayrılmasına karşı değiliz. Yurt dışına transfer olma isteğinin önünde durmuyoruz ancak bu kulüp Saint Etienne olmayacak ifadelerini kullandı. Haberde ayrıca Galatasaray'ın bir buçuk sezonluk kiralama için iki milyon dolar önerdiği, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun sonuna kadar geçerli olmak üzere altı milyon dolarlık satın alma opsiyonunun da sözleşmeye ekleneceği belirtildi. Hatta tarafların artık iki milyon dolarlık ücretin ödeme takvimini görüştüğü ve herhangi bir anlaşmazlık kalmadığı bilgisine yer verildi. Galatasaray'ın Muhammed'le el sıkışmasının ardından transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Kaan Ayhan'dan Galatasaray sözleri.
Galatasaray'ın uzun zamandır takip ettiği ve kadrosuna katmak istediği Kaan Ayhan, Twitch canlı yayınında konuştu. Milli oyuncu bir izleyicinin bugün yine Galatasaray'a transfer olduğun yorumuna samimi şekilde cevap verdi. Kendisinin de Türkiye'ye gelmek istediğini kaydeden Kaan Ayhan, haberleri gördüm, bakalım ne zaman gelip alacaklar. Türkiye'ye dönmeyi çok isterim, eşim de çok istiyor ifadelerini kullandı. Seni almaya geldik mesajını da yanıtlayan Kaan, öyle yayından değil, İtalya'ya gelmeniz lazım, yoksa ikna etmeye mi geldiniz, dedi. Sezon başında iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer olan Kaan Ayhan bu sezon on beş maçta yedi yüz dokuz dakika süre aldı. Fatih Terim'in gözdelerinden biri olan Kaan Ayhan sağ bek, stoper ve ön libero pozisyonlarında başarıyla forma giyebiliyor. Öte yandan Kaan'ın Twitch'te yaptığı Galatasaray'ın gelip beni almasını bekliyorum, eşim de benle Türkiye'ye dönmek istiyoruz açıklaması ise Galatasaraylı taraftarlar tarafından Kaan Ayhan Galatasaray'ı kapabildirdi. Şimdi sıra Galatasaray'da şeklinde yorumlandı. Milli oyuncu bu sezonun başında Galatasaray'ın kapısından dönmüş, ardından İtalyan temsilcisi Sassuolo'ya imza atmıştı.